Emircan, biz şimdi Bitlis'in neresindeyiz?
Bravo 3 yol.
Üç yol ama burası Küllüce Köyü. Ben şu köyü göstermek istiyorum. Senin ismin ne canım?
Benim Ali.
Ali, senin ismin ne?
Sercan.
Efendim?
Sercan.
Sercan, çok güzel. Ben şöyle bir döneyim. Şöyle köyü bir görsünler gerçekten. Biz şimdi teyze ne otu topluyor?
Teyze heliz otu topluyor.
Heliz otu. Neye? Biz ne yapıyoruz helizi? Turşusunu mu kuruyoruz?
Yok. Yok o yeniliyor, pişirip yiyecekler kışın.
Ha, pişirip. Mesela şöyle bir köyü göstereyim. Bakın çocuklar, ne kadar güzel köyünüz var, görüyor musunuz?
Evet.
Siz bu otları toplayıp satıyorsunuz değil mi?
Evet, yok, satıyoruz.
Hayır, genelde ne yapıyorsunuz?
Genelde hem satıyoruz hem de
Şimdi siz ne toplamaya gelmiştiniz de biz sizi rastladık?
hiç. Biz köyümüzde dolaşıyoruz.
Ha, bir şey toplayacaktınız ya, hani bir ot daha toplayacaktınız. Bir dakika. Helizi ben çekeyim. Şunlar da heliz mi?
Evet.
Ama bunlar baby değil mi yani, küçük? Helizi şöyle kopartıyoruz.
Küçük büyük fark etmez.
Kopart bakayım yavrum. Küçük büyük fark etmiyor mu?
Yok.
Öyle mi? Ha, getirir misin, bir elime alayım. Bunu ne kadar güzel bir ot gerçekten. Bence biz buna gel sen canım Emircan, şöyle getir. Bir dakika teyzenin yanına bir gelelim.
Bırak.
Yavaş. Yavaş şöyle getirelim. Şunu bir ayıkla bakayım, nasıl ayıklıyorsun. Bunu mu toplamaya geldiniz?
Nasıl?
Evet.
Yeah.
Evet. Evet. Öyle bir yerini kesmeyesin. Dur bakayım.
İşte böyle.
Ne yapıyorsunuz şimdi siz bunu?
Abi bunu, abla bunu yumurtayla yapıyorlar.
Ha, yani önce haşlıyorlar mı? Ha? Haşlıyorlar mı?
Haşlanmıyor. He?
Haşlamıyor. Ha. Şimdi şey teyze. <laughs>
Teyze kurban ola.
Merhaba teyzeciğim bak. Sen bu köyden değil misin? Ta Tatvan'dan geliyorsun. Buradan ot topluyorsun, satıyorsun değil mi? Eline bereket. Ben senin elinden öpeyim.
Ne vallahi sağ ol, teşekkür ederim.
Öpeyim.
Kurban ola, kurban ola, kurban ola, kurban ola.
Hadi öpeyim bir teyze. Hadi gel öpeyim. Hadi öpeyim. Allah'a emanet.
Hoş geldin sabah.
Şimdi teyze sen nasıl ayıklıyorsun bunu bir göster bakalım.
Ha. Ama agiri bike.
Evet.
Av çek, bikeline suyu. Miş kaynamış be.
Evet bak bir tane ayıklanmış, al onu da.
Ha. Ha.
Niye o ucunu kopartıyor? Çok mu sert oluyor?
Ne? Av iyi böyle.
Ha, kökü.
Av kokavi.
He.
Ama bir babete da çamina sabare bikele.
Bir tane dur bakalım. Bunu atıyor musunuz?
Ha.
Ha, onu atıyoruz.
Ha.
Aslında onları da kavurabilirsiniz biliyor musunuz?
Ha.
Daha bu bebekken, küçükken onu toprağın altından çıkartıp şurasını yiyorlar yani şeyde.
Ha. Ha. Ha.
Hı. Peki şey teyze,
Bir her daha çeke.
şöyle göstereyim. Nasıl yapıyormuş bir sorsana teyzeye.
Turşu çeke.
Şanki çirke.
Yani önce kaynatıyor mu?
Aynı kelam.
Acısı gidiyor mu?
Nabe kelama çiye?
Merkez şanki çirke.
Nabe kelama çiye?
Ne kelema?
Ha.
Kele.
Ne Türkiye rihana.
Lahana, lahana. Lahana. Lahana.
Aynı rihana. Suyu bir kelene kaynanı.
Kaynatıyoruz.
Ha. Abi babette de aynı turşu.
Sonra turşu tuzluyorsun.
Ha.
Ha, başka bir şey yok.
Ha. Yok.
Sonra da onu çıkartıyorsun.
İş gene bir basarda, bir basarda, bir basarda.
Şöyle gelir misin canım?
Bezgi bir ama suya basarda da hoş.
Sonra da onu şey yumurtaya batırıyorsunuz, yağda kızartıyorsunuz öyle mi?
Ha, abi turşu bir de roja bla bin turşu da ev xarabçı lot Ha.
10 gün turşuda kalacak.
Teyze kule Türkiye zanı.
Onları elleme. Bir şey söyleyeceğim.
Oo, yılan Yok yok yok.
Bir bakar mısın canım? Şimdi siz bunu nasıl yiyorsunuz? Bir anlatsana gel.
Hı hı.
Kaç kere Tamam çeneke.
Bilmiyorsun. Hı. Bunların dibinde bazı yerlerde kocaman kocaman mantarlar çıkıyor arkadaşlar. Biliyor musunuz bu kadar? Yani Ovacık tarafında bekliyorlar şu anda bunların dibine. Hatta bunlara caşur diyorlar şeyde, Artvin'de. Caşur otu diyorlar. Aynı yumurtayla kızartıyorlar. Değil mi?
Aynı cak, aynı cak.
Ha, ca işte değil mi? Ca diyorsun.
Cak başka ya halis.
Ama demin başka bir isim söyledin.
Helis.
Sen ismi nedir?
Helis.
Helis.
Ev halis.
Helis.
Cak haya. Asker خرابه منده haya.
Evet.
İvar haya.
Mendi de buna mı diyorlar? Hayır.
Yok. Mende cak başka.
Ca diyorlar. Muş'ta da var bu. Değil mi?
Cak başka ya, mende başka ya, xiti başka ya, herkes taklit al.
Başka.
Goliz başka ya, hammi pincarı.
Hmm. Evet. Teyze ben sana bol bereket diliyorum.
Beçe.
Bol bereket diliyorum.
Sağ ol.
De ba bereketli bi.
Söyler misin?
خودت sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah. Tamam. Allah'a emanet ol.
Tu emaneti خودی به خودش راضی به سر
<laughs> Sağ ol.
Allah'a emanet.
چاوی من سر سری من. آه
Sen bana güzel bir şey söyle de bu bana hatıra kalsın teyze.
آه آه آه
Sen Tatvanlı mısın?
Demek matşarran beş abla hatıra beş bak.
Neresinden?
آه Tatvan kele cocağa.
Neresindensin Tatvan'ın? Neresiymiş?
Kireç Hoca.
Kireç ocağı.
Kireç Ocak. İsmin ne anneciğim?
Hanım Sıvadiyem Şimşek.
Şimşek. Hanım Şimşek.
Ah ah.
Hanım Şimşek. Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bin bereket versin. Seni hiç unutmayacağım, tamam mı anneciğim?
Hatta Malatya Tatvan ya.
Ha, evi nerede?
Tatvan'a yarın gideceğiz.
Evin nerede diyor. Diyor adın Diyor eviniz nerededir eviniz?
Evim benim şehirde, Ankara'da.
Ankara.
He, İstanbulluyum.
Hatta Tatya gezmek.
Gezmek için değil, otları tanımak için geldik teyzeciğim. Söyler misin?
Ama nerede, ben Türkiye'de oturmuş, tu nerede oturmuş bir?
Adne Nerede? Ankara, Ankara.
Ben şimdi bir elinden öpüyorum, bir kapatayım ondan sonra konuşalım, olur mu?
Ankara.
Ben ellerinden öpüyorum teyzeciğim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bay bay yap bana bir.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.